Хатан бэлэн байна.
Çok kötü bir başlangıç verdi bana da.
Тэмгэж байна. Та юу? Би зорчном. Эдүүгээ морилж байна. Жарлиг би зорчсоо. Та юун дагсуу? Дагсуу морилж байна.
Şuradan bizim koyunları almaya geliyor. Birini de aldı.
Би зорчном.
Dikkat edin, koyunları almaya geliyor.
Морилж байна. Хатан бэлэн байна. Эдүүгээ морилж байна. Эдүүгээ морилж байна.
Tüh, belki yedirir dedim de Tiger'mış mor olan. Kutsal benim yanımdaysa kutsala giderim, yoksa Mali.
Жарлиг буулгах хийнэм.
Yine mızraklı falan gidiyoruz abi.
Хатан бэлэн байна. Би зорчном.
Osmanlı askeri okul atmış beyler.
Эдүүгээ морилж байна. Дагсуу зарлиг ёсоор болгосоо. Хийнэм. Та юун хүссэн буй? Би зорчсоо.
Oo, rakibin arkasına çıkan yol buldum galiba. Hadi bakalım.
Эдүүгээ морилж
Ya da Scout'tan işiniz bitince şuraya getirin, evlerini yakalım adamı.
Olur.
Зарлиг ёсоор болгосоо. Та юун ойндоо оруулах.
Kutsalın maden kampına çıkan tünelim var. Ha, tünele de gerek yokmuş ama göstere göstere giderim o zaman.
Abi bir tane bırakabilir misin bana ya? Bir tane tek.
Şu tüneli dolandığıma değmez gibi.
Би зорчсоо.
İki Fransa'ya kaldık.
Bir tane bırakayım, ayıp ediyorum.
Eyvallah abi.
Danışman deminki baskılar üstüne Abbas'ı almadı arkadaşlar. Doğru gördünüz. Ama bakalım bu iyi mi sonuçlanacak, kötü mü, bunu bilemiyoruz.
Yeşile bak, adam geyiğimi uzaklaştırıp geyiğimi kesti.
Scout'un işi bir tane varsa yakalım beyler şurayı.
Bende şey var canım.
Getiriyorum.
Yakamayan scout.
Yakalmayan, tamam.
Benimki ok atıyor. Heh, Kuleraş'a gidiyorum. Kutsal baby. Biraz göstere göstere oldu ama.
Бэлд.
Хүлээж байна. Бид бэлэн. Ажиллана.
Altından komple çekilmiş kutsal.
Agresif oynayacak. Demek ki.
Aynen. Yo, şapel attı.
Hmm. O zaman 6 işçi bir anda verecek tower mı atacak?
Neyse.
Ne yapacak? Şey mi yapacak anlamadım ki. Bu arada çok güzel bir yerde tower attım. Buraya bir tane daha tower atabilirsin şu tarafa doğru.
Atacağım atacağım. İlerleyeceğim. Ben agresifliğimi arttırıyorum bu akşam. Ev mev de atmış. Tam yakmalık.
Volkan Bey şunu yakalım şimdi. Zaten bunda Aref çıktı artık bu kendi kendine yana.
Oo, full geldi. İptal mi etmeliyim?
Evet geri kaç.
Тэгсүү.
Oyalı onu. İki pike daha basabilirsin oraya.
Bastım bastım. Kaçar mı bizden?
Danışman Bey scout'ınızı getirseniz şuraya yakıyoruz bakın.
Tamam.
Lütfen danışman Bey yani yapmayın böyle şeyler.
Şöyle koyayım da bir daha yapayım.
Morun öncüsünü yedim.
Gönderiyorum oraya şey okçu.
Full işçi geliyor.
Ben de şey gönderiyorum. Attım. Bak önüne şey attı senin.
Hı hı.
Onu bırak bir yanına gel. Yanına vur.
İmamını alıyorum. Alamadım. Okçu mu eklenmiş orada?
<laughs> Noob.
Bayağı oyaladım ya.
Abi yedim scout'ını. Tamam gelin yakalım.
Geliyor benim atlı.
Хүлээж буй бүлгөө. Ажил. Дагсуу. Сэлгүүцсэн морьж байна. Юу?
Tamam diğerine geçelim böyle. Danışman Bey scout'ınızı kullanalım lütfen.
Okçu geldi bana ya. Kaçayım mı komple? <clears throat> İngiliz okçusu geldi. Komple kaçtım artık.
Tamam.
Diğerine geçin. Diğerine geçin beyler.
Geçtim geçtim.
Та юу? Би зорчсон. Бид бэлэн.
Benim de attılar yavaş.
Abi gel maviye. Maviye gidelim.
Yeşili bırakayım mı?
Çok iyisiniz, çok.
Aha, bu, yani bir iki tane karakter gel ya.
Tamam, atlıları geliyor.
Peki bu olaylar sırası. Danışman sizle oynasın o zaman.
Bak doldu bu da. Gidersek GG olur oyun.
Tamam. Danışman şurası apaçık da mızraklı vardı.
Geliyorum.
Belki bir dönebilirsin. Mavi çünkü buradaydı. Haberin olsun.
Hmm, tamam.
Yani şu, bak adam şuradan odun topluyor. Hani yok. Bir adamla yokla işte kardeş.
Tamam.
Abi at kafanı 2 dakikandan sonra geri çık hemen. Danışman sen buraya oynama. Kendi cephende oyna.
Ya danışman bey.
Hı
Bak sizin cephe buraya gel bak.
Gelir.
Volkan Bey şuraya gelsen abi.
Ben daha ne yapayım abi?
İngiliz okçusu var. Al onları.
Geliyorum.
Şu KT'ni kullan.
Durmasın danışman. Şöyle içeriden bir götür.
Şu KT'ni kullan. Şu KT'ni kullan.
hı. Hı.
Tamam.
Gelmiş o da. Yeni gelmiş.
Abi hayır şuradaki KT'ni kullan.
Çit yapmış bak. Dikkat et, dikkat et danışman. Danışman.
Tamam. Ha,
Gördüm.
3'e geçti adam bak.
orada mıymış? Tamam ya ben.
Abi mini map'e bakın abi. Direkt şey yapmayın. Tamam demeyin.
Yani.
Aldın abi şuradaki. Bu askerine. Geldim ben de.
Danışman adam 3'e geçiyor. Hani şuradan falan bir yoklayabilirsin. Yani artık. Do something dakika 8 bro.
Geliyorum.
Adam 3'e geçti bro. İçimde Man at Arms koştururken de böyle mi diyeceksin?
Сугаар бэлд. За тэгсэн. Ойндоо оруулгаа.
Kanka çok atlı biriktirdin. Hiç yoklamadın ama ya. Yani Hadi bakalım. Şimdi yoklarız. Yani bak şurayı gördün mü danışman? Adam kaynak toplamasın yani. Atlı basamasın. Dakika 8:30 hadi. Bir Fransa için 100 karası.
Beyler bak İngiliz buraya kadar geldi. Atlı da o da 2 dakikada süpürdü.
Hı.
Ажил хүлээж байна.
Abi senin askerin nerede?
Diğerleri öldü. Şu an geri oldular.
Yedirmemeye de dikkat et. Onu unutma.
Tamam gel şuraya atlarını şuraya getir abi.
Хөдөлгүүе бэлэн.
Volkan abi bak.
Geliyor geliyor.
Bak şuraya tekrar gidince ben gösteriyorum.
Ya bir tane var. Çok bir atlım yok yani.
Bir iki atlı geride bırakabilirdin şurayı için danışman bak.
Geliyor geliyor ya. Atlı var.
Kanka sen... Oo. Bak ben şöyle bir yokluyorum. Heh, yetiş yetiş kuruyor.
Buraya bak geri çek.
Bak İngiliz burada.
Tamam bekle 3 tane attım daha geliyor.
Kanka geliyor da adam kuruyor işte. Yani çok zamanla yarışıyoruz. Tamam kurdurtmadı.
Girdim arkadan. Arkadan girdim.
Tamam sen orayı da vur, çok iyi. Çok ana bölgeye yedirtme, kaç. Ben sana hız veririm, kaç ya. Şunları yedirtme yani. Ya da aradan işçi almaya çalış. Tüm atları neyse. Orayı korudu.
Abi altın yetişmiyorsa Horseman oyna. Gel gidelim.
Ben crossbow geçeceğim danışman.
Değil ya. Az önce 5 tane
Sen İngiliz'i yokla
Tamam.
o Turkuaz geldi
bak, durma.
Tamam.
İşçiyi falan da unutma.
5 tane attığımı yedi ya. Araya sıkıştırdı ya.
Bak çağ atlıyor abi.
Ondan dolayı
Bu boyunu kaybedeceğiz o. Çok rahat kaybedeceğiz hem de. Çağ attırmayalım adama.
geliyorum. Kafa atıyorum.
Tamam. Yedi mi katilini abi? Geri kaç. Ben oraya tower atmaya geliyorum. Bak İngiliz okçular yine geldi böyle.
Hı hı. Ben yolda kesiyorum onları.
Ya danışma sen gel burada oyna. Bu cephede oyna.
Kafa atıyorum yine.
Bana menetler geliyor.
Bak çağ atıyor, çağ atıyor. Attım ya, attım ya. Tower atınca zaten atamayacak çağ. Tamam geri kaçalım. <laughs> Oo. Gir abi git fight'a gir.
Girdim.
Tamam.
İşçilere işçilere.
Atladı ya.
Burada kaynağı besleyebilecek mi ya?
Hüseyin, Hanna dikkat et, öldürebilirler. Anlık.
Gel abi maviye gidiyoruz.
Tamam. Turkuaz artık size gelmez büyük ihtimalle, ben de sürekli.
Tamam, ben bayağı crossbow bastım abi. Birlikte alırız burayı, tamam.
Tamam.
Gel işçilerini falan taciz edelim.
Gel abi gel.
Yıkalım.
Attım kafa.
At at.
Ben tekrardan mora girdim.
Geri dön yeşile git. Geri dön yeşile git.
Gördüm.
Tamam geri kaç şimdi.
Bende çok cross var. Moru birlikte hallederiz.
İşte tamam şimdi hemen geri oyna abi. Geri oynamıyorsun benimle.
Oynuyorum, sendeyim. Ya oyun sizde takılıyor mu ya?
Yok. Çok kule arttırıyor danışman.
Geri attım kafayı yeşile.
Giremeyeceğiz.
Onu gördüm. Of.
Oo, çok kalabalık danışman. Kaçtım tabii ki.
Gel abi ileride benimle. İleride benimle.
Ben de kaçtım.
Geldim, arkandayım.
Bırakma beni. Gel gel benimle ileride. Mavinin şeyine gelir.
Geliyorum.
Gir mavi.
Senin de bir aşamada 3'e geçmen gerekiyor.
Girdim.
Benim değil mi?
Hı hı. Yani adamların durum belli.
Çok çok uzak, çok uzak değilim aslında.
Kaç bana. Kaç bana.
Tanklıyorum ben seni.
Bir de asker yığabildin mi mesela bak.
Mızrakları al.
Benim askere bak. Bir de 3'e geçtim, sen ne yaptın? Yedirdin mi o içeride koştuklarını?
Bir kısmı yedirdim aynen.
Tamam gir maviye tekrardan abi. Çok iyi.
Arkada da birikiyorum.
Yok, böyle birikirsek sen bizimkilerle oyna gerekirse ben tutarım. Sen bizimkilerle oyna, hiç durma çünkü. Sen durduğun her an işçi ölüyor bizde. Öyle düşün.
Gel abi şimdi şuraya. Yeni çıkan askerlerine, yeni çıkan askerlerine.
Hı, dur.
İlerle abi hiç durma. İyisinden yiyorsun, yiyemiyorum abi.
Bizimkilere dönüyor muhtemelen adamlar yani.
Oo Roma geldi. Kapat, kapat.
Aynen.
Attım.
Roma oraya mı geldi? Bak danışman, Roma'nın içine de girebilirsin eğer yeni adamların varsa o sırada.
Turuncu da geldi. Şey, turkuaz da geldi bize.
Tamam.
Pembe geldi. Pembe bizden sanırım.
Aldım okçularını arkada.
Al abi.
Ben mavinin bayağı bir işçisini falan yedim.
Bana bir dönüş var ama dur bak.
Fatih'i kaçır buradan görmesinler beni abi.
Öldüler. Bütün attılar gitti.
Grup grup mızraklı çıkarıyor.
Уран барьсан баймуу. Ажиллах тушаалаар явмуу. Бүгд сонсоо бэлэг.
Abi yeşil de bayağı birikti ya.
Bana mı dönüyorlar ya? Morun içindeyim bir yandan da bir yere kadar tabii bu iş.
Надуур ажил өгнөн буй за.
Mikro mikro. Abi git artık. GT atacağız. Sen arkanda değil. Tamam şimdi kaç.
Цугаараа анхааралтай баймуу. Бүгд жа. Би үүнийг чадавхан хийсэн.
Ben maviye bir tur daha gidiyorum.
Ben bayağı iki kişiyi tutuyorum hadi. Hadi arkadaşlar gün bugün. Ve danışman gün bugün kardeşim.
Basıyorum abi.
Bas abi. Basmayana sana sana yanarım yaparız.
Niye?
Volkan abi sen ne zaman Castle'a geçersin?
Abi geçeyim istiyorsan.
Şuradan geliyor da.
Bana da bir toplanıyorlar da siz abi 3 kişi hallederdiniz be. <laughs> Turkuazla moru ben savaştım bayağı sanki.
Sen hemen arkamda dur. GT atacağı bana vurunca gel.
Şuradan Springard çıkacak muhtemelen, o yüzden.
Kaç bana, kaç bana, kaç bana.
Şuraya anlık. Helal. Çok iyi.
Bizim her yerde gözümüz var danışman bey.
Ben çağ atlıyorum.
Abi sen atla da ben ne yapayım? Ben artık sıkıştım biraz ha. Böyle yok çeşitli kuşatma, yok 2v1.
Mancını al, mancını al.
Bana at da fena olmaz bu arada ya.
Geliyorum.
Danışman orada ha.
Ben Roma tüm dedikleri toplamış ya. Al, mancını al, mancını al. Fight verme şurada, mancını al.
Tamam.
Hı. Bak orayı ilerli ilerli alacağız danışman.
Tamam.
Gayet açık bir taktik değil mi?
Evet.
Bak kuşatmaları koruyacağız.
Çekil, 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 çekil.
Bak bak İngiliz kale kuruyor. Daha 3. çağa yeni geçiyor. Bunu durdururuz danışman, gel.
Tamam.
Mancınığımı bekle gerekirse. Heh, tamam gitti.
Tamam.
Bak bak imam nasıl geldi. Fıp.
Ben tek tip basıyorum Hüseyin. Hala devam edeyim mi? Herhangi bir şey yanına gidecek.
Devam et. Bence yeter.
Tamam.
Bence yeter.
Tamam.
Ben mancınık falan yapıyorum. Bize at lazım zaten. Bak katapult da var. Her şeyini yıkıyoruz adamın, gördün mü?
Basmaya devam ediyorum.
Abi apı aldığın zaman söyle, gideceğiz adamlara.
Tamam.
Dikkat edin şuradaki işlere kaçırın.
Danışman.
Tamam.
Danışman senin.
Oo.
Tamam de.
Bu çocuklar ne biçim aldılar ya.
Girme abi sen girme.
Girmiyorum ya, ben kesiyorum.
Aa bak fight'ımızı söyle nasıl yapacağız. Sen cirit atacağına kafa atacağım, ben pike'ları temizleyeceğim.
Danışman. Hiç bakmadım fight'a ya.
Gir abi, at kafanı, at kafanı.
Heh süpersin.
Öbür.
Bir kuşatma aldım, benim kabulümü kazandın. Devam abi.
Tamam şimdi geri çık, geri kaç abi.
Tamam.
Tamam çok iyisin. Şimdi bir dolan öyle kap, bir daha kapat. Dolan abi adamların etrafında. Aynen çok iyi.
Bak. Yeni kale çağına geçti, gördün mü? Alıyoruz danışman.
Hı hı.
Bende mancınık da var. Şuraya mancınık vurdurtuyorum. Sen önde ve tetikte bekle ama.
Tamam.
Odun var mı? Odun var mı?
Atıyorum.
Hiç yok abi.
Atıyorum markete. Bir dakika bekle, markete.
Hüseyin orayı zaten bir alabilsek var ya. Of.
Bak vurdum vurdum. Aldık aldık.
Bakın yeşil, mavinin içini kesiyorum.
Yedirdi. Vur.
Vurdum.
Geri çıktım. Geri çıktım. Geri çık.
Aynen. Mancınığı mı var ki?
Yedirme.
Ha tamam. Benim kurultay var ya, biraz kafam rahat.
Yok şeyden dolayı. Çok vuruyor şey ya. Şu şey.
Tamam ben kırıyorum onları. Tek tek kırıyorum.
Kuleler. Ya bizim askerleri şey yapıyor orada, neydi onun adı?
Geri kaçtım.
Kışkırtıyor.
Şunları alırız bu arada bazen öndeyken de.
Tamam.
Bende mancınık da var yani, çok korkmamıza gerek yok.
Abi benim burada bir tane relik var, onu birisi alsın ya. İçimden yandı.
Geri kaç, geri kaç Volkan Bey.
Bak bak kale kuruyor. Sen içeri atlı koştursana. Yetişemezler. Hepsi burada, sen içeri atlı koştur. Ben burayı tutarım. Yandan, anladın mı?
Tamam anladım anladım.
Sen biraz birik, ben kafa atayım, keselim hepsini.
Mancınığımız çıkınca ilerleyecek.
Abi saçmalığa bak ya. Bir geçmedi içeriye biliyor musun?
Ha, neyse ben yıktım canım. Ha. Relikleri de ortada kalıyor onun.
Sana 1K odun atıyorum gibi.
Tamam.
Bana da at biraz çok birikirse can.
Al Hüseyin, sana da 400 atıyorum.
Bir fight ver, fight ver, fight ver, fight ver, fight.
Verdim.
Anlık döndüler bana, geri çıkıyorum.
Tabi tabi. Bak iyi oldu işte, anladın mı? Zaman da kazanıyoruz böyle böyle.
Yedirmemem lazım. Yedirmemem lazım.
Hadi bir adım öndeyiz artık danışman. Riskler başladı.
Tamam. Mancınıklar. Aha. Mızraklar bitti.
Evet evet.
Mancınımın önüne geç, mancınımın önüne geç, mancınımın önüne
Gir gir gir.
Go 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 go.
geç.
Ben burayı koruyorum. Kuleler de gitti abi.
Tamam.
Kuleler de gitti.
Bunların da
Kalesi var.
Aldık fight.
onun mancınığına
Sarayı var.
Tamam geri çık geri çık.
Geri çıkıyorum. Hı hı.
döndüm.
Bitti bitti danışman.
Aynen onun mancına. Tüm askerini gönderme. 2-3 asker gönder yeter.
Aynen.
Tamam aldın zaten. Sonra direkt o şeylere kapat.
Burayı korumaya devam. Mancınık da var ya.
Mızrak aynen. Attın kafayı. Hiç durma.
Tamam.
Ana bölgesi de gidiyor danışman. Devam.
Tamam. Ben senin şeyleri koruyorum ya. Trebüşelerin önündeyim.
Tamam.
Atayım mı kafa? Çok az kaldı ama.
Benim az önce ette çok işçim öldü biliyor musun?
Hiç durma abi. Atlarına
Ondan biraz ben şey kaldım.
Sorun yok. Odun alabilirim.
ilerle abi.
Odunum daha birikmedi ya.
İlerle ilerle. Hiç durma. İlerle.
Attım. Kafa attım.
Tamam bekle şimdi. Geri çekil. Geri çekil.
Danışman şey.
Geri çekil.
Heh. Şurayı alıyorum gizlice, sinsice.
Evleri yık. Evleri yık. Evleri yıkabilirsin.
Ay o çok güzel olur.
Aldım.
Tertemiz.
Seviye. Mancını al.
Kışkırtıyorum bir yandan. Ana bölge gidiyor.
Ben bir
Mancını al. Tamam geri kaç.
Sen bence
grup
Geri kaç.
tekrar gir arada.
askerle.
Zorlama.
Kalabalık.
Aynen.
Aynen. Bir grup askerle gireceğim.
Ben korurum çünkü.
Ben gelip adamlara kale atacağım. Tamam mı? Bak şuraya kale atacağım.
Ben de atayım mı yanına bir tane?
Abi şuraya gel.
Girdim abi tekrardan ben.
Gir gir.
Hocayı öldüreceğim.
Girdim abi. Ekonomideyim şu an.
Odun Hüseyin sana 500 atıyorum.
Bak abi bak kaleyi şuraya atıyorum.
İbi sen istiyor musun?
Olur.
Yok bak kaleyi şuraya atıyorum.
Tamam. Etteki işçilerin hepsi çıktı Hüseyin.
Çok agresif oynayacağız.
Tamam. Benim de işçilerim geliyor. Ben de oraya tarladım.
Hüseyin etteki işçileri öldü.
Abi gel. Fight'a gir. Fight'a gir. Fight'a gir.
Geldim.
Danışman şu atları kullan.
Kullandım.
Mancına. Mancına direkt.
Bence GG'ye gidiyor bu işte. Vallahi danışman ilk başta yavaştın ama sonradan açıldın bak. Dürüst oluyor.
Tüfekçilere atsana mancınık. Tüfekçilere atalım.
Boş ver, o kalenin altında hiç savaşma. Direkt cepheyi şunun arkası.
Aynen. Yine tamam.
Benim atlıların hepsi öldü.
Ölsün abi oyun bitti.
GG oldu harbiden. Güzel oyundu valla.
Vallahi gibi bir görsen neler yaptım neler.
Aynen.
Sonra. De orada attı desteği dediğim gibi lazımdı. Yok ya, kurultay yeni gay oyun yapıcı yani. Danışman gelebilirsin. Hop, adam zaten intihar saldırısında artık. Heh.
Öldü ya lan.
Ya kill kasıyorduk şu.
<laughs>
Sayın izleyici, ne diyorsunuz bu oyuna?
Bana rağmen kazanılan bir oyun.
Danışmana rağmen yok, bu kez Abbasi'nden 5000 kat daha faydalı. <laughs> Bir de rakipte atlı basan da yoktu öyle ciddi.
Bence de faydalıydı. Aynen.
Yani deve de bir işe yaramayacaktı doğrusu. Yok ya, bu harita direkt en hızlı kombata başlayan kazanır haritası. Mükemmel. Bugün daha Lost tatmadık arkadaşlar. Yani ya
Abi bitmedi mi oyun? Hüseyin devam. <laughs>
kanka sen belki hiç şey yaptın mı abi, böyle çok acılı çiğ köfte falan, aşırı acı yedin mi? Sonra sıçarken ardın yanar böyle. İşte şu an bu arkadaşın ardı yanıyor. Yani şu oyunda 1 milimetrelik hata yapsak olmazdı arkadaşlar. Hüseyin abi Sas 5 golda karşı oynuyor. He, ben onun karşısındasın sanıyordum. Hüseyin abi Sas 5 golda karşı oynuyor. Ben onun karşısındasın. Ben 5 gold muyum? Onur Yorgun. Olabilir. Sas Alperlere karşı oynuyor olabilir. Eyvallah. Çok sağlam bir oyun oldu. Kusursuz bir yönetim yaptınız. Çok teşekkürler. Yani bu haritada daha iyi. Senin şu düştüğün oyun dışında lozumuz yok. Hani elektriklerin gitti ya dün.
Evet.
Daha sıfır loz yani.
İbi altta da şey Reli'yi de nasıl bekletiyor.
Aynen.
Timsah.
Bir ara gidiciydi ya.
Abi yeşil iyiydi ya.
Doğru kararlar alındı.
Yeşil harbi iyiydi yani.
Yok, rakip çok iyiydi canım.
Değil mi İbi?
Yeşil iyi, iyi oyundu da. Ya bu Turkuaz bizi çok sinir bozdu ya. Geldi vurdu gitti, geldi vurdu gitti.
Evet tabi. Danışman 8. 9. dakikada dahil oldu. Turkuaz size geldi direkt yani hiç gerek duymadı. O çok geç dahil oldu.
İki oyundur işte şey oluyor. Tam birini ablukaya alıyoruz.
İyi 300 kilo olmuş ama.
Diğerine de arada vuruyoruz. Üçüncüsü bizi bozuyor.
Yeşil iyi oynamış bu arada aynen.
Yeşil iyiydi ya.
Ya ama ben var ya kurultay ve geyik taşıyla adım adım ilerliyorum. Her yere kule saçıyorum.
Şimdi kill sayısına bakınca en az kim?
Anında crossbow.
Danışman Bey. Yine iyi ya, 80 almış.
Abi biz kili oynamıyoruz ki.
Mufasa bir kırık bir birim arkadaşlar.
Biz tanklamaya oynuyoruz.
Fiyat per.
Biz paso tanklıyoruz.
Bence zirvede bırakabiliriz ya evi. Yani bu ölüm kadro bu kadar maç alabilirdi. <laughs>
İyiydi ya, fena değildi.
Çok iyiydi ya. Ya ben kendi cephem...
Volkan Bey de diyorum askerine bak. Volkan Bey diyor ki bakıyorum. Ama minimap'e bakmıyor hangi askerin dediğime.
Ya.
Ya ben geride biriklerini tahmin etmedim ki ne bileyim. Ben öndeyiz. Sen gerideki askere bak diyorsun.
Ha.
Öndeyken geriye bakmam ki doğal olarak öne bakıyorum.
Danışman sen bu arada Müslümansın diye farkında değilsin ama domuz eti Fransa'da çok iyi bir et kaynağı. 2000 hızlı et. Hani direkt gideceksin 8 işçiyle baskı bizdeyken. İnanılmaz öne taşıyor. Hem 8 iş 8'e hadi 700 odun de. Hem 700 odun ayırmıyorsun tarlaya. Hem de hızlı toplanıyor. Bayağı 2000 et de uzun gidiyor yani.
Bunda bulunsun o benim.